Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey. Bugün arkadaşlar size demiştim ya, hani şu şeyi bahsedeceğim demiştim. Şu kendi şeyimi göstereceğim demiştim. Evet, ahanla gösteriyorum. Arkadaşlar sadece şu Mini World'a girdiğinizde Play'a gir. Şu arkadaşlar oyun yüklediğimiz Play'a girin. Oradan arkadaşlar hemen benim arkadaşlar bu şu an benim gösterdiğim 21 85 52 68 51 o rakamı görüyorsanız şimdi hemen gidip arkadaşlar hemen Mini World'e giriyorsunuz. Hemen bu rakamların hepsini yazıyorsunuz. Ve bana arkadaşlık ekleyin, merak etmeyin, ben kabul ederim. Ben sizin yani onlar gibi kötü değilim. Merak etmeyin arkadaşlar, sadece sizin için. Şimdi arkadaşlar şimdi hemen şarkıya başlayalım. Hazır mısınız? Şimdi bir dakika, şurada bir çıkalım, şurada da bir çıkalım. Evet. Bu seferki arkadaşlar bu farklı bir şey getirdim. <gasps> Bunu kendim yapmadım yalnız, başkasının oyunundayım şu an, başkasının oyunu. Lan oğlum. Sen yürü git. Sen de yürü git. Şunu şuraya koyalım. Evet. Mükemmel. Bunu da yürü git. Tamam. Ha, yalnız arkadaşlar size söylemeyi unuttum. Her bu tableti oynattığımda şey oluyor. Ara sıra hom hı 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 gibi sesler çıkıyor. O yüzden şimdi hiç kafa sallamayacağım. Ve böylelikle de rüzgar geliyor. Aynı rüzgar yapıyorum tablet yani tablete rüzgar oluyor. Ondan sonra arkadaşlar olmuyor. Şey yapamıyorum yani. O yüzden yani şimdilik böyle yapacağım. Şimdi şarkı, bir dakika şu sesi bir açayım. <laughs> Nasıl?
Yalnız arkadaşlar, size şunu da söylemeyi unutmuşum. O diğer video yaptığım şey vardı ya. Evet, aynen birinci bölüm, evet. Doğru. Bilenler doğru bildi. Bu arada orası sadece 5 görüntüleme izlemiş. Yani oraya da bakıyorum ara sıra, yani merak etmeyin. Ara sıra da bakıyorum oraya. Hiç bakmıyor falan filan zannetmeyin. Ama lütfen o like'ları biraz bir patlatalım lütfen. Rica ediyorum. Hemen hemen hemen. Evet, hemen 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 hemen. Hemen YouTube'a giriyorsunuz. Hemen. YouTube'a girip hemen o benim yeni yaptığım bir tane video vardı ya. He. Şu altın blok gibi bir yer var. He. Evet, oraya giriyorsun. Oraya hemen like atıyorsun. Abone ol, abone ol. Hemen, hemen abone ol. Abone olduktan sonra videoları görebilirsiniz zaten. Videoları göreceksinizdir. Yani abone olduktan sonra videoların hepsi size çıkacaktır. Hemen abone ol. Hemen abone, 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 abone. Hadi. Hadi. Bekletmeyin insanı. Hadi. Aferin. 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 Mükemmel. Hadi bakalım. Devam edelim.
Ha, bir dakika, bir de şunu söyleyeyim. Niye ben hep tek yapıyorum? Ara sıra tek yapmayı çok seviyorum. Yani hem kendim oluyorum hem de sizi görmüş oluyorum ve mutlu oluyorum. Aracası ama belki ara sıra bir tane arkadaşımla gelebilirim. Yani sadece yorumlarınızdan 5. Yani arkadaşlar sadece bir 10 like yani abonem ya da like'larım ona geçtiğinde tabii ki de bir tane arkadaşımı gösteririm. Ama eğer gelmezse de sizden de çok özür diliyorum. Yani belki gelmeyebilir, gelebilir de. Bilmiyorum ama açıkçası yalnız arkadaşlar bu videonun hepsini baştan alın. Oradaki rakamları gene okuyun. Bakın size diyorum şu an. O rakamları gene okuyun. Çünkü o rakamları belki özleyebilirsiniz. Yani adını sen söyle. Yani bu video bittikten sonra gidip şey yaparsınız. Hemen Mini World'e girersiniz ya da yüklersiniz, ne bileyim artık size kalmış gerisi. Valla nasıl desem artık o rakamları da yazarsınız. Bakın size yani göstereyim diyeceğim de. Bakın arkadaşlar, bakın şu numara bak. 12 18 52 68 51 numara. Yani rakamım. Yani mini World'deki rakam. Yani arkadaşlar size de söyleyeyim, bu rakamları kendiniz mi ayarlıyorsunuz falan filan diye. Yok arkadaşlar, bu rakamları biz kendimiz ayarlamıyoruz ki, oyun ayarlıyor, biz değil. Bu bizimle alakamız yok. Onu da söyleyeyim. Şimdi devam edelim.
Videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz. Bay bay. Ve gene de video atacağım. Ama her gün hep böyle, hep her gün her gün her gün olmaz. Şimdilik görüşürüz. Bay bay. Bu arada sizi çok seviyorum. Sakın unutmayın. Şimdilik bir dakika lan. Şimdilik görüşürüz ve bay bay. Dur.